As you see, we are at a stadium.
Dostluk maçı diyor ama inşallah dostça biter Ali'cim.
Well, it says it's a game of friendship, but let's see.
İnşallah. Bakalım.
Hopefully it will end with the same level of friendship. Hopefully.
Yani az çok biliyorum nasıl oynadığını.
Well, I know more or less how you play.
Ah, very, very little. I've only see, I have two son-in-law, so they play quite often.
Benim iki tane damadım var. Kendileri çok sık oynuyorlar.
Wow, already goal.
Ah!
Bu arada.
Ha, gol mü attın hemen daha şimdiden?
You already score, Kemal.
Kemal?
You already
Ama
Kemal
losing.
Çoktan gol
böyle bir şey
Kemal
oldu.
olur.
Daha şimdiden kaybetmeye başladın Kemal.
Collina da buradayken dur dediğinde durabilirim.
Ben bir an bak. Bir an muhabbete gitti de benim aklım.
Well, just tell me when I should stop because I can continue, Ali says. Well, I was carried away with the chat, so
Görmeydik iyiydi.
Focus on the match, Kemal.
Kemal, maça odaklan.
Fokuslanıyorum. Evet, fokuslanıyorum. Çok pardon.
Otherwise you lose.
Yoksa kaybedersin.
Kaybetmek yok, kaybetmek yok.
No, there's no losing.
Biz zaten kazanmak için de tutmadık bu takımı. <laughs>
<laughs> We are not a fan of this team to win all the time anyway. It's not about winning.
Hey hey hey!
Oh, good save.
Güzel kurtardın.
Collina işin gelsin. Ah be!
That would be for you, Mr. Collina.
No, it was nothing.
Bir şey değil, önemli değil.
<clears throat>
Bu gelebilir.
That one could.
<laughs>
Again, another save.
Yine iyi kurtardın.
You have a good goalkeeper, Kemal.
Mastercard böyle konuşmamıştık. Hani bu ayarlıydı.
Bayağı iyi kalecin.
I'm afraid Ali is better than you.
Kalecin bayağı iyi.
Sağ olsun kendisi.
Yeah, my goalkeeper is good.
Şimdi vur!
Hayır.
Aa, penaltı! Penaltı!
Yeah, that's a penalty, yeah.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
What?
Ne?
Net penaltı değil miydi Sayın Collina?
Wasn't it a penalty, Mr. Collina?
Penalty, no. Penalty is only when the referee blow the whistle.
Yok yok. Orada hakemin düdüğü çalması lazım penaltı olması için.
<laughs>
This is one of the most important laws.
En önemli kanunlardan, yasalardan biridir bu.
Doğru, doğru, pardon.
Correct, correct. Yeah, right.
Evet.
Vur! Yes! Collina için.
That was for you, sir.
Now I see you, Kemal, more focused.
Bu biraz şans oldu.
Kemal, biraz daha odaklanmaya başladın, görebiliyorum.
Evet, evet.
Yep, indeed.
Uyarınızdan sonra.
After your warning, I am.
Ali, keep going on. Keep confident, Ali.
Hadi devam et. Ali, devam et.
Bu maçı alacağım.
Asılmaya devam et.
Kemal endişelenmesin.
No, have no worries. I'll get this game.
Great.
Harika.
Şimdi peki? Oo!
Good save.
What about now?
Another good save.
Yine güzel kurtarıştı.
Now a counter-attack.
Evet, kontratak geliyor.
Ama Collina o takıma şey veriyor, taktik veriyor, bana hiç vermiyor.
But you are giving tactics to the other team, Mr.
Pass. Now.
Collina.
What?
You're not giving any tactics to me.
Ooh. What a goal you missed, Ali.
Evet.
Ali, nasıl bir goldü o kaçan?
Şanssızlık.
Yep. Lack of luck, let's say.
<laughs> Adam yokmuş da. <laughs> Doğru. Agüero son adamda değil mi?
That was the last guy.
Now.
E şimdi?
Wow!
Oh, Kemal. Kemal, I see you.
Kemal, Kemal, görüyorum seni.
Kemal. Great goal indeed. Of
Harika bir gol. Harika bir gol gerçekten.
Ama gerçekten şu an taktiksel olarak geride kaldım. Collina şu anda Ali'ye yardım ediyor.
But Mr. Collina, you're helping out to Ali and I'm from the tactical perspective behind.
course. Of course. <laughs>
Tabii ki edeceğim. Tabii ki.
<laughs>
He's our guest.
Teşekkür ederim.
He's
Teşekkür ediyorum.
O bizim misafirimiz.
our guest. We need to support him.
O bizim misafirimiz. Yani misafiri desteklemek lazım.
Doğru.
Correct.
Doğru.
That's correct.
Ama biraz kızdırdı bu beni.
Well, that frustrated me a little.
<laughs> Mahrez. Oh! Hocam.
Well, ref.
Wow. Şimdi geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar?
Okay, now the goal is coming. Are you ready, guys?
Umduğum gibi olmadı.
Well, it didn't turn out as I expected.
I'm afraid the goal is coming the other end.
Gol diğer taraftan geliyor sanki.
<laughs> Kurtardık, kurtardık.
Well, we saved it. We saved it.
Ali çok tehlikeli.
Kemal dur dediğinde duracağım.
Well, Ali, it's very dangerous.
Wow.
Tamam.
Ah be. Ali sen okuyor musun? <laughs> Konuşturayım bari de kaybetsin.
Ali, by the way, do you study? I will try to make you speak so that you will lose the game.
<laughs>
Geliyor. Geliyor.
The goal is coming.
Oh!
No, good save.
Güzel kurtarış.
Be careful, Kemal, now.
Dikkat et Kemal.
Bu kadar odaklanacağı söylenmemişti.
Well, no one says that he will be focused that much.
He doesn't like to lose.
Kaybetmeyi istemiyor.
Büyük rezillik. Binlerce kişi izliyor şu anda.
Well, I mean, thousands of people are watching me. It will be a huge scandal.
Yes! Gol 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 gol.
Ooh, at the very end.
Nihayet. Nihayet.
Wow.
Nihayet mi? <laughs>
Well, in the end,
İlk yarı 2-2.
well, the first half, 2-2.
Güzeldi, heyecanlıydı.
Well, it was nice. It was exciting.
Evet Ali. İnternet kafede miyiz?
Ali,
Niye geçiyorsunuz?
are we in an internet cafe playing?
<laughs> Golümü niye geçiyorsun?
I mean, why do you skip watching the goals?
Sen geçiyorsun. Ben
İzlemek istiyordum. Şov yaptım orada.
Well, I actually made a show right there. I would like to see my wonderful goal again.
İkinci yarıdan herkese selamlar.
Well, hello to everyone from the second half.
Ali şu an bence stres altına girdi 2-2 olunca.
Ali, I believe since it is 2-2 right now, you are under huge stress.
Yo, rahatım ya.
Ali says, no, I'm okay.
Ve hata yapacak gibi geliyor.
Provoke him, Kemal, don't provoke him.
And he will do a mistake.
It's not fair.
Provoke etme Ali'yi. Adil olmuyor öyle.
Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Thank you so much, Mr. Collina.
Protect him. <clears throat>
Kendisini koruyorum şu anda.
2 dakika sohbet ettik. Collina da beni tanıdı. <laughs>
Well, after 2 minutes, Collina actually starts to know what kind of a man I am.
Evet.
Yes.
Ah.
At this chance, Ali.
Evet, bu güzel bir şans.
Ama güzel bir defans.
Evet.
But it's a wonderful defense.
It's very balanced.
Çok dengeli gidiyor oyun.
Hiçbir şey yok.
Bunu
No, there is nothing.
Careful, Ali, careful.
Dikkatli Ali, dikkatli.
Good, good.
Güzel.
<clears throat> Good defense.
Güzel. Güzel savunma.
2 oluyor.
<laughs>
<chuckles> 2 oluyor.
So it's two again.
Koş. Hayır. Offside.
No. No, it's offside.
Very good goal.
It's offside.
Oh, no, no, I don't think so.
Hayır, hayır, offside değil.
Yes.
Orada bir el var sanki ama.
Oh! <laughs> Ali Bey ne oldu?
Ali, what happened?
Gelecek, gelecek.
Well, the goal is coming.
Don't listen at him, Ali. Don't listen at Kemal.
Penaltı.
Hayır.
Penalty? No.
<laughs>
Nothing.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Topa müdahale deniyor bizim burada.
Nothing.
Aynı şey mi acaba?
I mean, I touched the ball.
İngilizce çevirisi. Yes. Bir kontra atak şansı.
Well, it's a chance for a counter attack.
Sterling. Sterling.
Sterling.
Careful.
Yes! Sterling!
This is a good goal.
3-2.
Güzel bir gol.
Ali, this was a good goal.
Ali, güzel bir gol oldu.
I must say Kemal was very good this time.
Yani söylemem lazım, Kemal bayağı iyi oynuyor.
Very good.
Teşekkür ederim. Türkiye'de birkaç derecem var.
Thank you very much. Well, I have a couple of degrees in this game in Turkey.
Yani
Well,
Collina beni övdükçe chat gülüyor, anlamadım yani ben orası.
I mean, as Collina speaks highly of me, people in the chat box are laughing. I don't know why.
<laughs> Because maybe they don't trust you.
Belki o kadar da güvenmiyorlar size bu oyun konusunda.
<laughs> Oh! Atardı onu.
Well, he was going to score it.
Geri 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 geri.
Well, back, back, back.
Be careful.
Dikkatli.
You wanted to do something strange.
Biraz ilginç bir hareket yapmaya çalıştı orada ama şimdi
<clears throat> Now, it's your chance.
tam senin için bir şans.
Oh!
Sonunda.
You got it.
Gol.
So 3-3.
3-3.
Çok çekişmeli, çok çekişmeli.
Well, I mean, it's such a harsh game. It's such a high level of competition.
Bende.
Well, it's my ball.
Yine bir şeyler dönüyor ama.
I mean, he tries something.
Bir kafa.
Yeah. A header.
Hayır, hayır.
It's the last chance, Kemal.
Son şans.
Oh! Faul.
Son şans Kemal. Faul.
O zaman bunu yapmak zorundayım.
Wow, güzel bir yer.
It's a nice place to shoot.
Oh!
Burada da bitmez ama.
Well, the game shouldn't end here.
Wow!
So 3-3.
3-3.
Evet, bir beraberlik söz konusu.
Yes, I mean, it's a draw.
Ali'cim, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ali, what do you think about the game?
Yani çok heyecanlıydı.
Well, it was such a exciting game.
Gerçekten paha biçilemez bir heyecandı yani.
It was a priceless excitement.
Peki dostluk mu kazandı diyelim?
All right, do you think that the friendship has won?
Öyle diyelim. Çünkü sen bir korktun gibi.
Yes, let's say it like this.